Akıncı B motorlarını çalıştırdı. İlk uçuşunu bugün inşallah yapacak.
Dünyanın en büyük SİHA üreticisi olan Baykar, İtalya'nın yüz kırk yıllık havacılık devi olan Piaggio Aerospace'i bünyesine kattı. İhaleye farklı ülkelerden pek çok güçlü firma katılırken Baykar sunduğu cazip teklifle rakiplerini geride bırakmayı başardı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, satışı hayırlı olsun mesajıyla sosyal medya hesabından duyurdu. bin sekiz yüz seksen dörtte kurulan İtalyan firma jetleriyle tanınan bir marka. Ayrıca uçak motorları üretimi ve bakım onarım revizyon hizmetleriyle İtalya savunma sanayinde stratejik bir öneme sahip. Satın almayla birlikte Baykar, Avrupa havacılık pazarındaki konumunu daha da sağlamlaştıracak. Avrupa'da yeni iş fırsatları oluşturmasına olanak tanıyacak. Baykar iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirdiği bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracatla Türkiye'nin en çok ihracat yapan ilk on firması arasında bulunuyor. Şirket gelirlerinin yüzde doksanından fazlasını ihracattan elde ederek küresel pazardaki gücünü kanıtlamış oldu. Şirket Bayraktar T B iki ve Bayraktar Akıncı TİHA modelleri ile otuz beş farklı ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. Küresel İHA pazarında ise yüzde altmışlık paya sahip.